Sakarya semaları siyah dumanla kaplandı. Bir marketin deposu alev alev yandı. Yangın evlere sıçramadan kontrol altına alındı. Yangın Serdivan'da Profesör Doktor Sebahattin Zaim Bulvarı'ndaki bir marketin deposunda başladı. Çok hızlı yayılan alevler marketin bitişiğindeki işletmeye sıçradı. Market çalışanları yoğun dumandan etkilendi. 112 acil servis ekipleri çalışanlara müdahale etti. İtfaiye ekipleri olay yerine seferber oldu. 2 saatlik çalışmayla yangın evlere de sıçramadan kontrol altına alınabildi. Ölen ya da yaralanan olmadı. Gökyüzünü kaplayan siyah duman şehrin birçok noktasından görüldü. Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce ile Serdivan Belediye Başkanı Yusuf Alemdar olay yerine gelerek yetkililerden bilgi aldı.
Biri olan şu anda bulunduğumuz mevkideki depolarda sabah 9-9.30 civarlarında bir yangın oluyor.